Bugün de Hisarardı'nın arka taraftan yürüdüğümüzde alabalık çiftliği olan yerin hemen ön kısmından sola doğru bir yol çıkıyor. Oradan geldiğimizde burada su kemerlerinin bir bölümüne rastlıyoruz. Buraya köprü diyeceğiz ama köprü denmez çünkü mutlaka su kemeri. Bunun nedeni de bu köprünün devam etmesi. Yani su kemerlerinin devam etmesi ileriye kadar gidiyor. Buradan nereye kadar gidiyor bilemiyorum. Şimdi yan taraftan üzerine çıkıp buradan da bir çekim yapacağım. Yavaş yavaş çıkalım. Yalvacımızın her yeri tarih. bin dokuz yüz yirmi dört yılı, bin dokuz yüz yirmi dört yirmi yedi yılı arasında Michigan Üniversitesi'nin yaptığı kazılarda bir köprü veya su kemeri üzerinde fotoğraf var. Burası mı veya başka yerde var mı bilemeyeceğim. Bu şekilde. Evet, buraya geldik. Burada da ileriden devam ediyor ama karşımızda dağ. Nasıl veya ne şekilde geldiği konusunda net bilgim olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Buradan geçerken köprüyü hız, e, demin gelirken hızlı geldim. Şimdi yavaş yavaş yürüyelim. Bu vadiden büyük ihtimalle su gelir. Bu kemer köprü vazifesi görüyor. Ama üzerinden de su geçme ihtimali çok büyük. Su kemerlerinin devamı olsa gerek.
Sizlere Yalvaç'ımızda görülebilecek yerleri bu şekilde tanıtmaya uğraşıyorum. Evet, şuradaki çukuru görünce, çukurları görünce bunun da bir su kemeri olduğuna inancım geldi. Çünkü diğer su kemerlerinin üzerine çıktığımda da aynı oyukları görmüştüm. Bu şekilde sizlere Yalvaç'ta görülecek, gezilecek yerleri tanıtmaya çalışıyorum. Bugün de burası oldu. iki Şubat iki bin yirmi beş Pazar. Bir başka yerde görüşmek üzere. İleride çektiğim su kemerinin devamı dağın dibinden dolanarak karşıdan dolanarak buraya gelmiş. Buradan devam ediyor. Buradan devam ediyor. Nasıl yapıldıysa bu şekilde. Karşıda evet, kemerin ucunu görüyoruz. Dağın içerisinde kalmış ve diğer kemerde, az önce çektiğim kemer de orada. Bu kemeri görünce bin dokuz yüz yirmi dört yılındaki çekilen fotoğraf bu kemerin üzerinden çekilmiş.